Herkese merhaba.
Merhaba.
Son dönemin trendlerinden olan e, bir alanla bugün sohbetimize devam etmeye karar verdik. E, konuğumuz yapay zeka. E, son dönemin popüler olan e, hot topiklerinden bir tanesi. E, sizlerden topladığımız soruları yapay zekaya sorduk. E, şimdi sırada yeni sorumuz var. Yeni soru da aslında bence merak edilen bir soru. E, karavanların güvenliği ve sigortaları hakkında bilgi rica ediyoruz sevgili yapay zekamızdan. <laughs>
Hemen dinleyelim.
Karavanlar, arabalar gibi trafikte kullanılırlar ve bu nedenle, yasal olarak trafikte kullanılabilmeleri için güvenliği ve sigortası yapılması gerekir. Bu nedenle, karavanınızın güvenliği için öncelikle karavanınızın standart güvenlik donanımlarının mevcut olduğundan emin olmalısınız. Örneğin, karavanınızın ön, arka ve yan pencereleri, kapıları ve diğer güvenlik donanımlarının varlığını kontrol etmeli ve gerektiğinde tamir ettirmelisiniz. Ayrıca, karavanınızın güvenliği için düzenli olarak karavanınızın mekanik ve elektrik sistemlerini kontrol etmeli ve gerektiğinde tamir ettirmelisiniz. Bu konuda karavanınızın üreticisi veya satıcısından bilgi alabilirsiniz. Karavanınızın sigortası, araba sigortası gibi yapılabilir. Bu sigorta, karavanınızın hasar görmesi durumunda maliyetleri karşılamak için kullanılabilir. Ayrıca, karavanınızın içindekileri, örneğin elektronik cihazlar ve diğer eşyaları da sigorta etmeniz mümkündür. Bu konuda sigorta şirketlerinden bilgi alabilirsiniz.
Evet, bu konuda aslında doğru şeyi söyledi.
Evet.
Ya motokaravanlar tabii ki de sigortası olmadan şeye çıkamıyor, trafiğe çıkamıyor. Ama çekme karavanlarda tabii onu ayırmadığı için biz onu sormadık. Çekme karavanlarda böyle bir zorunluluk yok. Kaskoda sigorta yaptırmak zorunda değilsiniz.
Evet. Kişiye bağlı.
Ama e, yani herhangi bir kaza durumunda tabii ki de kasko önemli hale geliyor.
Hı hı.
E, orada çok ince bir detay verdi aslında e, karavan kaskosu hakkında. E, biz kasko yaptırdık karavanımıza ve şey e, iç yani eklemeleri de aslında kaskoya dahil edebiliyorsun. Atıyorum kombi var, buzdolabı var, işte pencereler ithal ya da yerli. Hani bunların detay detay bütün kalemlerini çıkartıp ona göre kasko yaptırabiliyorsunuz. E, ki tam net fiyatı çıksın karavanın aslında. Ona göre de fiyat çıkartıyorlar zaten kaskodan.
Evet. Biz, bizim karavanımız şu anda kaskolu. Yani onu yaptırdık. Ne olur ne olmaz diye. Hani Allah korusun bir şey hani başımıza gelir kaza yaparız diye. Allah korusun. Ama yani böyle bir hani temkinli olmakta fayda var dedik ve yaptırdık. Ha, burada şunu da söyleyeyim. Fiyatlar tabii biraz yüksek. Hani yaptırmak ve yaptırmamak da kişiye bağlı. Hani ben bu sorumluluğu alıyorum, e, yaptırmayacağım diyenler de çok fazla bu arada çevremizde.
Hı hı.
Ama hani bu sorumluluğu almıyorum ve o yüzden yaptırmak istiyorum. Hani bu maliyete de katlanıyorum diyenler de var. Hani biraz ortada bir konu. Ben öyle görüyorum. Çünkü herkes yaptırmıyor yani.
Hı hı.
yüzde elli yüzde elli ciddi maliyetli.
Ama biz hani daha böyle kendimizi e, evet, daha güvence altında hissetmek için yaptırdık.
Hı hı.
Bu şekilde.
Ya şey de bilmiyoruz bu arada. Hani kasko sistemi karavanda ne kadar verimli işliyor. Hiç başımıza gelmediği için bir tek arkadaşımız Özge ile Murat var. Onların başına geldi. Onların da o zamanlar kaskosu yoktu.
Evet.
Hatta onlardan gördükten sonra biz kasko yaptırdık.
Evet.
Bir kaza geçirdiler. Ee, ama hani kasko yaptırdıktan sonra da sigorta kasko şirketleri ne kadar bu işi elin altına sokuyor, o anlaşmalar ne kadar <laughs> geçerli onları da bilmiyoruz yani.
Evet. Neyse, Allah yaşatmasın.
Evet.
Allah korusun, kimsenin başına da gelmesin.
Öyle diyelim.